Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size oyuncak çekmecemdeki bütün oyuncaklarımı göstereceğim. Başlayalım. Hadi başlayalım o zaman. İlk önce bir tane şöyle bir kutu var. İçi boş. Eh, açamadım. Uy, ay. Açtım. Böyle ses çıkartmak için. Böyle kapattım. Böyle bir penguen oyuncağım vardı ama sağ olsun Asya'cığım kırdı. Çok küçükken ama. Yani o şu anda bu anları hatırlamıyor. Böyle patlak bir deniz topu var. Ya ıy, içim hapşın tüyü dolu. Neyse, böyle bir popitim var. Sonra böyle bir böyle bir yatak var. Küçük oyuncak. Hem bu böyle yatak olabiliyor. Şöyle bir bebek oynarken burada döndürebileceği. Hem böyle hele çok yaş anne. Böyle koltuk oluyor. Böyle şey, yine koltuk oluyor. Böyle çevirmeli. Sonra bakın. Bunları ay takabiliyorsun. Böyle yapabiliyorsun. Bebek arabası. Bunu bana sabah verdi arkadaşım Miray. Gerçekten hediye olarak hastayım. Bayağı bir uzun süredir. Hediye olarak popit falan yapmış işte. Oyuncak değil gerçi. Burada kumbaram var. Kalamayacağım çünkü çok dolu. Çok ses geliyor. Böyle bir oturma takımım var. Sonra böyle bir tüpüm var. beş yıldır falan benimle. beş yıldır. beş yıl oldu. Ben iki yaşındayken aldı annem bunu. Ay, altı yaşında aldı. beş yıl oldu. Ben şu an on iki yaşındayım. Slime'ım var. Çok var ama çok gıcık. O yüzden gösteremeyeceğim. Tek şöyle o. Sim geliyor elime. Acayip sim koymuşum. Böyle em, elime sim geldi. beş yıl ondan da beş yıl falan oluyor. Bu benim kalem tıraşım. Bunu bir nereye kaçtı oyuncak çekmeyeceğimi bilmiyorum. Bunu çantama koyarım. Bu ayrı dursun. Böyle bir kap var böyle. Bu da okulumun ait. Bu da orada dursun. Bant bu da çantamda. Çantamdaki her şeyi çıkartmış. Herkes kan için. Kan. Şimdi böyle bir koltuğum var. Yani oturma takımıma sahip. Bu böyle işte koyayım. Böyle bir törpüm var böyle. Renkleştiren. Tırnaklarımı törpülüyor. Bakın yarısını kesti bile.
Bir tavam var. Bu da oyuncak setine ait. Bir onun içinde bir tepsim var. Böyle bir tabağım da var bu arada. Böyle kınaye yok. <gasps> Bu ne be? Bu tabak böyle. Bu da böyle yeşil bir tepsi. Hamburger setinden çıkmıştı. Bu iki yıldır var. on yaşında alındı. Orada bakın. Çok güzel stres çarkım var. Ben kırmızı, pembe ve sarı renklerini kullandım. Çok güzel. Bu arada kendim yaptım. Çok zordu. Üç boyut yazıcı falan geçirdim. Üç boyutlu yazı, yazı, yazıcı falan. Böyle çok güzel oldu ama. Böyle. Sonra böyle bir marmara beşim var. Şöyle bir marmara beş. Hem bu böyle kalem tutmak için de kullanılıyor. O yüzden ben bunu daha çok okulda kullanıyorum. O yüzden okul eşyalarım yerine. Bip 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 bip. Hu, hu, hu. Böyle bir tabağım var, böyle düz. Böyle yanına bir oturma takımına ait bir mutfağım var. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepsini çok seviyorum. Bye bye.